Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu mektup Mucizat Ahmedi Risalesi. Onun on dördüncü nükteli işaretin dokuzuncu misali. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elinin temasıyla ve duasıyla meydana gelen bazı harika halleri inşallah altı tane örneği beraber okuyup istifade etmeye çalışacağız inşallah. Dokuzuncu misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bazı zatların başını ve yüzünü mübarek eliyle meshedip dua ettikten sonra zahir olan harikaların çok cüz'iyatından iştihar bulmuş birkaçını numune olarak beyan ediyoruz. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elinin teması ve duası vesilesiyle meydana gelen mucizelerden. Bunların daha fazla örneklerini görmek için e, Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerifine, Beyhaki'nin Delail-i Nübüvve gibi eserlerine ve başka zatların e, Peygamberimizin hayatını anlatan özellikle siyer kaynaklarına bakmayı tavsiye ederiz. Biz bunlardan altı tanesini okuyup istifade edelim inşallah. Birincisi, Ömer İbni Sa'd'ın başına elini sürmüş, dua etmiş. seksen yaşında o adam o duanın bereketiyle öldüğü vakit başında beyaz yoktu. Fesubhanallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elinin Allah katında ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Demek ki Allah bir kulunun iltimasıyla, temasıyla ve duasıyla ve isteğiyle adetini değiştiriyor. Ne demek istiyor Rabbimiz? Normal şartlarda insanlar yaşlanınca saçlarını ağartırım. Kanunum ve adetim budur. Ancak bu elin sahibinin elinin temasıyla onun elinin temas ettiği yeri ağartmıyorum. Aynen siyah olarak yaratmaya devam ediyorum. Bu durum o zatın benim yanımda ne kadar değerli olduğunu ve onun e, iltimasıyla kendi adetimi ve sünnetimi değiştirdiğimi görünüz ve bu zatın benim elçim olduğunu anlayınız demiş oluyor. Bütün Peygamberimizin gösterdiği mucizelerin ana mantığı budur. Her mucize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir fiili ve işi olmakla beraber Allah'ın yaratmasıdır. Yani o fiil ve o iş Allah'ın yaratmasıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir vesiledir. Çünkü yaratan Allah'tır.
Öyleyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elinin temasıyla seksen yaşına gelmesine rağmen onun başında hiçbir beyazın olmaması Peygamberimizin mucizelerinden bir tanesidir. İkincisi, Kays İbni Zeyd'in başına elini koyup meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle yüz yaşına girdiği vakit meshin tesiriyle bütün başı beyaz, yalnız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini koyduğu yer simsiyah olarak kalmış. Elhamdülillah. Yani bedensel güzelliklerin de vesilesi Peygamber Efendimiz, ruhsal güzelliklerin de vesilesi. Biz o zaman gerek suretimizin güzelleşmesinin, suretin güzelleşmesi iki anlamdadır. Bir, fiziksel güzellik, bizim bunu kastetmiyoruz. Yani insanlar baktığı zaman sizden memnun oluyorlar. Size güven duyuyorlar. Size, size itimat ediyorlar ve sizden korkmuyorlar. Sizin anlattıklarınıza güveniyorlar. Ve bu adamla iş yapılır. Bu adam bizi aldatmaz. Bu adam güvenlidir. Bununla komşu olunur. Bununla ticaret yapılır. Buna her türlü maddi ve manevi güven söz konusu olabilir şeklinde bir itimat sağlıyor. Yoksa e, fiziksel olarak çok güzel bir adam gibi görünebilirsiniz ama itimat vermiyorsanız demek ki Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ihsan ettiği o güzellikleri, yani İslam dininin güzelliklerini biz hem bedensel hem ruhsal olarak yerine getirsek Allah'ın izniyle o dinin, o sünnetin bize temas eden kısımları bütün insanlara güzel gelecek. Bütün insanlar bizden emin olacak ve bize güvenecekler. Eğer bugün bir tüccar bir başka Müslüman tüccara güvenmiyorsa yazık etsin kendine. Kendine levmetsin. Kendine kendine yazıklar olsun desin. Eğer bugün bir kız babası bir Müslüman delikanlı kendisine gelip kızın istediği halde ona güvenemediği, itimat edemediği için vermiyorsa o vermeyen babaya değil veya istemeyen kıza değil kendine levmetsin. Kendini ayıplasın. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elinin temas ettiği saçlar Allah'ın lütfuyla yüz yaşına geldiği halde beyazlamıyor. E niye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o getirdiği sünnet-i seniyye, hakiki, hakayık-ı imaniye ve İslamiye'yi yaşasak biz de öyle olmayalım? Demek ki bize bu güzellikler gelmiyorsa bizde problem var demektir. Evet.
Cenab-ı Hakk'ın bize maddi ve manevi güzellikleri ihsan etmesi, onun gönderdiği hak din olan İslamiyet'i hem maddi hayatımıza hem manevi hayatımıza, hem özel hem aile hem toplum hayatımıza uygulamaktan geçiyor. Evet. Üçüncüsü Abdurrahman İbni Zeyd İbni Hattab. Bu zat Abdurrahman e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine doğar doğduktan sonra ağzına hurma koyduğu çocuklardan birisidir. Biliyorsunuz çocuk dünyaya geldiği zaman Peygamberimizin tavsiyesiyle ve uygulamasıyla ağzına ilk konulacak şeyin hurmayı ağzınıza güzelce ezdikten sonra onu e, iyice e, tabiri caizse geveleyip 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 iyice ezdikten sonra bir kısmını e, o yeni dünyaya gelen yavrunun ağzına, damağına koymak sünnettir. Buna biz tahnik diyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu yapmıştır çocuklar. Onlardan birisi de budur. Ki kimdir peki bu zat? İbnül Hattab'dan belki hemen bir çağrışım olabilir. Hazreti Ömer Efendimizin yeğenidir. Çünkü Zeyd, Peygamber e, Hazreti Ömer'in kardeşi. Abdurrahman bin Zeyd de onun oğlu. Dolayısıyla e, Hazreti Ömer'in yeğeni Abdurrahman. Hem küçük hem çirkin idi. Yani doğduğunda bedensel olarak çok da böyle e, güzel bir e, manzara sergilemiyormuş duruşu, çocuğun hali. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle başını meshedip dua etmiş. Onu hemen bir kundağın içerisine sarıp getirmişler. Peygamberimiz Aleyhisselam ona hem ağzında, mübarek ağzında e, küçük küçük parçalayarak e, yaptığı az bir hurma parçasını onun damağına koymuş. Hem onun eliyle başını meshetmiş hem de Peygamberimiz ona dua etmiş. Diyorlar ki çok yakışıklı, endamlı, gösterişli, alımlı bir delikanlı bir insan oldu. O duanın bereketiyle kâmetçe en bağla, yani boylu boyuyla boylu soylu deriz ya, böyle e, gösterişli e, bir delikanlı olmuş. E, hem de suretçe, yani bedensel özellikler itibariyle en güzel bir surete girmiş. Onun için dünyaya gelen yavrularımıza böyle e, bedensel olarak faydalı olacak şeyler yapıldığı gibi ruhsal olarak faydalı olacak şeyler de yapılır. Mesela dünyaya gelen yavrumuzun sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okunması ve onun kulağına konulan isminin de e, söylenmesi sünnettir.
Bunlar ne demek? Bunlar bu yavrumuza Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği iman hakikatleri ve İslamiyet'in güzellikleri hayatına hayat olsun demektir. İşte e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu, bu duasıyla ve elinin temasıyla nasıl onun, o çocuğun bedeni güzelleşmiş ve gösterişli, yakışıklı, alımlı bir insan olmuşsa, İnşallah bizler de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği sünnet-i seniyyeyi hayatımıza tatbik edersek, o zaman bütün kainattaki varlıklar tarafından güzel görünürüz. Hem bedenimiz hem ruhumuz. O zaman bizi melekler, ruhaniler, hatta kainattaki bütün varlıklar bizi alkışlar. O halde bedenimizin ve ruhumuzun zayi olmaması ve bütün kainat tarafından takdir edilmesini istiyorsak, başta kainatın Halık'ı Zat-ı Zülcelal Allah tarafından takdir edilmek isteniyorsak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği dini mübin İslam'ı ve sünnet-i nebeviyesini hayatımıza en küçük daireden en büyük daire kadar tatbik etmeliyiz. İşte Peygamberimizin bu uygulaması hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine delillerden bir tanesi, hem de bu zata Allahu Teala'nın özel bir ikramı, hem de bizlere kıyamete kadar alacak birçok dersler ihtiva eden bir mucize. Evet. Dördüncüsü Aiz İbni Amr'ın Gazve-i Huneyn'de yüzü yaralanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eliyle yüzündeki kanı silmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin temas ettiği yer parlak bir nuraniyet vermiş ki muhaddisler kâ gurratil faras tabir etmişler. Yani doğru atın alnındaki beyaz gibi temas yeri öyle parlıyordu. Hakikaten düşünün, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın safında savaşıyorsunuz. Peygamberimizin yanındasınız ve bir yeriniz yaralandı. Gelip Peygamberimiz o yaralanan yerin kanını mübarek eliyle siliyor ve dua ediyor. Ve hayatınız boyunca Peygamberimizin mübarek elinin temas ettiği yer pırıl pırıl nurani olarak parlıyor. Ne gibi? Doğru atın alnında beyaz gibi temas yeri öyle parlıyordu. Ee, bir atın alnındaki bir beyazlık en uzak yerlerden görülür. Aynen öyle. O zatın da yüzünde Peygamberimizin mübarek elinin temas ettiği yer öyle parlıyordu. Kim bilir? Allah adına kainatı seyreden bir göz kainatta nasıl parlıyor? Acaba güneş gibi mi parlıyor? Projektör gibi mi parlıyor?
Bilemiyoruz. Allah'a iman eden bir kalp acaba kainatta nasıl parlıyor? Allah'a iman eden bir ruh acaba kainattaki varlıklar tarafından nasıl müşahede ediliyor? Onun için insanların suretlerine, bedenlerine bakarak karar vermeyelim. İnsanların huylarına, ahlaklarına, yaşam tarzlarına, Peygamberimizin getirdiği sünnete ne kadar uyup uyumadığına göre karar verelim. Çünkü bizim gördüğümüz hal ile kainattaki görünen hal bir değil. Nasıl gözü olmayan insanlar sadece elleriyle bakarak hareket ederler, gözleriyle değil, elleriyle bakarak hareket ederler. Bizler de insanların ruh dünyalarını görmediğimiz için sadece baş gözüyle insanları görüyoruz. Ruh gözüyle, basiret gözüyle göremiyoruz. Ama kainat bizleri ruh gözüyle tabiri caizse gerçek yüzümüzle görüyor. Acaba melaikeler, ruhaniler, acaba bizim bilmediğimiz o alemler, kainat alemleri, acaba bizim anlamadığını zannettiğimiz varlıklar bizi nasıl görüyorlar? Bizi nasıl müşahede ediyorlar? İşte onların tamamı bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği dine ne kadar uyduğumuzla doğru orantılı, ne kadar yaşadığımızla doğru orantılı. Onun için kafir dünyadan gidince kainat, gökler ve yer ona ağlamıyor. Ama bir mümin dünyadan gidince onun gitmesine üzülüyorlar. Çünkü ondan memnundular. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin değdiği yer pırıl pırıl parlıyor. Demek ki namaz kılan bir insanın gezdiği yer ondan memnun, pırıl pırıl parlıyor. E namaz kılmayan bir insan ya da şefkatle, sevgiyle bakan bir göz ya da nefretle, kinle bakan bir göz. Evet. Ya da akıl, kalp vesaire. Kegurratil feres. İnşallah bizim de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği dini mübine uyarak hem maddi bedensel özelliklerimiz hem de manevi özelliklerimiz kainatta pırıl pırıl parlıyor ve bu kainat içindeki insanlar içerisinde o doğru atın alnındaki beyazlık gibi pırıl pırıl seyrediyorlar ve Allahu Teala'ya maşallah, barekallah böyle kullarım var diyerek hamd ediyorlar inşallah. Beşincisi, Katade İbni Selman'ın yüzüne elini sürmüş, dua etmiş, Katade'nin yüzü ayna gibi parlamaya başlamış.
Altıncısı Ümmül Müminin, Ümmü Seleme'nin kızı. Ümmü Seleme Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratından temiz annelerimizdendir. Müminlerin anneleridir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratı, temiz eşleri. Çünkü Allahu Teala Peygamberimizin eşlerini müminlerin anneleri olarak Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurmuş ve bütün müminlerin öz annelerine tavırları neyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine de aynı. Bizim öz annemiz gibidir. Hiçbir fark yok. İşte Ümmü Seleme annemizin daha önce e, eşiyle beraber hicret edenlerden birisidir Ümmü Seleme. Ama daha sonra dul kalmış ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme validemizle evlenmiş. İşte Ümmü Seleme validemizin önceki evliliklerin olan bir kızı, küçük bir kızı vardı. O kızına Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam küçükken Resul-i Ekrem Aleyhisselam onun yüzüne abdest suyu atıp taltif etmiş. Hani insan abdest alırken elindeki ıslaklıkları bazen birisinin yüzüne şöyle atar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da mübarek ellerine temas etmiş o su damlalarını o üvey kızı Zeynep'in yüzüne atmış. Evet. O suyun temasından sonra Zeynep'in hüsün ve cemali acip suret almış, bedi'ul cemal olmuş. Fesubhanallah. Tabi bu olayları bazen insanlar doğru değerlendiremeyerek yanlış düşünceye kapılabiliyorlar. Efendim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek eline temas eden bu sular bir çocuğun yüzüne atılmakla onun yüzü niye güzelleşsin ve en güzel kız niye olsun falan diye e, gerek bu olayı kabul etmemek, gerekse e, rivayetteki bazı zayıflıkları bahane ederek reddetmeye cesaret edebilenler olabiliyor. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulamalarının Kur'an-ı Kerim'de örnekleri var. Bakın, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gömleğini çıkarmış, kardeşlerine vermiş ve babası Yakup Aleyhisselam'a göndermiş ki Yusuf Aleyhisselam da peygamberdir, Yakup Aleyhisselam da peygamberdir. Bir peygamber olarak babası olan peygambere gömleğini çıkarıp göndermiş ve yüzüne sürsün demiş. Yakup Aleyhisselam oğlunun hem ta uzakta olan gömleğinin kokusunu almış, hem de o gömleği yüzüne sürmüş ve yüzü şifa bulmuş. Evet, Kur'an ayetidir bu. Allahu Teala Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın bir gömleğini vesile kılarak Bir başka kulu ve elçisi olan Hazreti Yakup'un o görmeyen gözlerini açar ve onu ilk haline döndürürse, neden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek eline temas eden bir su damlalarını vesile kılarak o suların temas ettiği bir yüzü güzelleştirmesin ki? Demek ki nasıl Yusuf Aleyhisselam'ın o olayı bir mucize ise, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ve benzeri olayları da birer mucizedir. Bu da Peygamberimizin Allah'ın elçisi olmasının göstergelerindendir. Aynı zamanda da Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üvey kızı olan Hazreti Zeynep'e de Allah-u Teala'nın özel bir ikramıdır. Bize de ey insanlar, o peygamberin mübarek eline temas eden su damlaları, temas ettiği yeri böyle güzelleştirdiği gibi, o mübarek zatın ağzına temas eden güzel kelimeleri, İslamiyet'in hakikatlerini, iman hakikatlerini ve o zatın bedeninde sergilenen güzel hareketleri, tavırları, huyları, siz de hayatınıza tatbik ederseniz, sizin de hayatınızı güzelleştiririm. Maddi ve, ve manevi hayatınızı hiç kimsenin hayal edemeyeceği kadar güzel bereketlendirir ve güzelleştiririm diye bir numune olarak bize aktarılmış. Bedi'ül cemal olmuş. En güzel yüz, en alımlı, en çekici kişi olmuş. Evet, Hazreti Zeynep Peygamberimizin üvey kızı. İşte şu cüziyatlar gibi daha çok misaller var. Onların çoğunu eğimme-i hadis nakletmişler. Bu cüziyatın her biri haber vahid ve zayıf farz etsek dahi yine mecmuu manevi bir tevatür hükmünde mutlak bir mucize-i Ahmet Aleyhisselam'ı gösterir. Çünkü bir hadise ayrı ayrı ve çok suretlerle nakledilse asıl hadisenin vuku kat'i olur. Bu önemli bir usul kuralı. Dikkatle dinleyelim, anlamaya çalışalım. Suretlerin her biri zayıf dahi olsa yine asıl hadise ispat ediyor. Mesela bir gürültü işitildi. Böyle biz burada beş altı kişiyiz diye düşünelim. Veya birkaç kişiyiz, gürültü duyduk dışarıdan veya uzaktan. Şimdi dikkatle izleyelim, bir gürültü var. Evet. Bazıları dediler ki filan ev harap oldu. Dediler ki işte filan evi yıkıldı misal. Diğeri başka ev harap oldu. Yok dediler. Onun evi değil, filanın evi yıkıldı. Daha başkası başka bir evi söyledi. Şimdi hangi evin olduğu konusunda kesin bir kanaat yok. Biri Hasan'ın evi, biri Hüseyin'in evi, biri Ali'nin evi diyor. Muhtemel ki üçü de yıkılmış olabilir. Üç ayrı ev. Biri bir evi görmüştür, biri bir evi görmüş, biri bir evi. Ama kesin bir şey var ki bir ev harap oldu.
Bunda şüphe var mı? Yok. Bir kaza oldu. Filan arabası, filan arabası fark etmez ki kimin arabası olduğu. Evet. Onlar açısından fark eder ama bizim açımızdan fark etmez. Bizim açımızdan kesin olan bir şey var ki bir araba kaza oldu. Her bir rivayet haberi vahid de olsa, zayıf da olsa, hilaf-ı vaki de olsa, yani mesela Ali'nin evi değil diye anlaşılsa da yıkılan ev, fakat asıl vakıa ki bir ev harap olmuş. O kat'idir. Onda bütün müttefiktirler. Hani bazen şöyle oluyor. Ya işte Peygamber Aleyhisselam bir keçinin sütüne, bir keçinin memesine mübarek ellerini temas etti ve dua etti, bereketlendi. Bir başka rivayet, bir başka beş tane, on tane rivayet var. Bir tanesi diyor ki ya bu rivayetlerden birisinin aslı yok. Ya olabilir. Ama bir kesin var ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam keçilerden bir keçiye ve keçilerden bazı keçilere mübarek elini temas etmiş ve dua buyurmuş. Allahu Teala onu sütlendirmiş, memesini doldurmuş ve süt içmişler. Bu kesin. Yani işlerindeki bazı rivayetlerin zayıf olması ve işlerindeki bazı rivayetlerden bir tanesinin gerçek ispat edilmemesi o vakayı yok etmez. O olayın olmadığını göstermez. Bunu ispat ediyor Üstad Hazretleri. Nedir asıl olan? Asıl vaka şu ki bir ev harap olmuş. O kat'idir. Onda bütün müttefiktirler. Hepsi aynı şeyi söylüyor ki ev harap oldu. Halbuki bahsettiğimiz şu altı cüz'iyat hem sahihtirler, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elinin temasıyla saçların simsiyah kalması, mübarek elinin teması, elinin temas ettiği yerin pırıl pırıl parlaması, mübarek eline temas ettiği suyun değdiği yerin güzelleşmesi gibi olaylar kesindir, kat'idir. Ya işlerinde bir tanesi zayıf olabilir. E bir tanesi de işte ispat edemedik, hani senedinde kopuk olabilir ama hepsinde kesin olan bir şey var ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elinin temas ettiği yerlerde bir güzellik, bir bereket hasıl olmuş. Bu kesindir. Evet. Öyleyse diyor, şu altı cüziyat hem sahihtirler hem bazıları şöhret derecesine çıkmışlar. Faraza bunların her birini zayıf addetsek, yani varsaysak, zayıf saysak, temsilde mutlak bir hane harap olması gibi, verilen örnekte bir evin yıkılması gibi, yine cüziyatı mecmuunda hepsini topladığımızda mutlak bir Mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudunu katiyen gösterir ki o da Peygamberimizin elinin temasıyla oranın bereketlenmesi, güzelleşmesi ya da temas ettiği saçların siyah kalması.
İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizat-ı bahiresi her bir nevide kat'i olarak mevcuttur. Cüziyatı dahi o külli ve mutlak mucizenin suretleri veyahut numuneleridir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl ki eli, parmakları, tükürüğü, nefesi, sözü yani duası çok mucizatın mebdi oluyor. Aynen öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sair letaif ve duyguları ve cihazatı çok harikalara medardır. Kütüb-ü siyer ve tarih o harikaları beyan etmişler. Siret ve suret ve duygularında çok delail nübüvvet bulunduğunu göstermişler. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elinin temas ettiği, parmaklarının temas ettiği yerlerle ilgili mucizeler olduğu gibi aynı zamanda tükürüğü, nefesi, sözü yani duasında çok örnekleri var. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sair latifelerinin de kendilerine has mucizeleri var. Peygamberimizin gerek bedensel özelliklerinden, gerek ruhsal özelliklerinden dökülen çok harikalar var. Onları topladığımızda Peygamberimizin tepeden tırnağa mucize olduğu söylenebilir. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her hali mucize olmamış ki Allahu Teala Peygamberimizin diğer insanlara örnek olduğunu göstersin. Yani Peygamberimiz de zaman zaman üzülürdü, ağlardı, savaşta yaralanırdı, zırh giyerdi, acıkırdı, susardı, yorulurdu, üşürdü. Neden? Çünkü insanlığın muhtaç olduğu bu durumları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlığa göstersin, tam bir örnek olsun diye Peygamberimizin her halini Allah mucize yapmamış. Ama onun hallerinden, durumlarından o kadar çok mucize dökülmüş ki onların tamamı onun Allah'ın elçisi olduğunun delillerindendir. Biz de inşallah bu mucizelerden istifade edelim ama en önemlisi Peygamberimizin getirdiği İslam dinine ve onun hayatıyla gösterdiği sünnet-i seniyeye hem bedenimizi hem ruhumuzu, hem kendimizi hem ailemizi hem toplumumuzu tatbik edelim ki o güzellikler bizde de neşvünema bulsun, bereketlensin ve inşallah iki cihan saadetine erelim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.